Selam tekrardan, hoş geldiniz. İlk bölümle. Pilot bölümünü izlediyseniz ki umarım izlemişsinizdir veya dinlemişsinizdir. Çünkü bunu iki farklı şekilde atacağım. Pilot bölümünde bu serinin, bu konseptin fikrini size sundum. Kendimi anlattım. Az da olsa. Aslında kendimi anlatmadım. Sürecimi anlattım. Bu parça da diyeyim artık. Parça diyelim. Evet, bölümlerimize parça diyelim. Bölüm demeyelim. Parça mı bölüm mü? Şu an beynim karar veriyor buna, bir saniye. Bölüm olsun hadi. İlk bölümümüzde demin yaptığım gibi, beynimin yaptığı gibi bulmak, bir şeyleri bulmak, kendini bulmak hakkında konuşacağız. Kendini bulma konusunda çok eksiğim. Çünkü aslında yaşım gereğince böyle olduğunu düşünüyorum. Fakat bazı yaşıtlarım kendini bulmuş ve o konuda kendini ilerletmiş durumda. Fakat ben bu konuda çok geride kaldım. Çünküsü yok. Geç kaldım. Yani niye geç kaldım? Kendim de bunu bilmiyorum. Geç mi kaldım? O da bir soru şimdi. Aslında geç kalmadığımı düşünüyorum. Yani kendim soruyorum, kendim cevaplıyorum. Neyse. Kendimi bulma sürecinde çok fazla kendime çok fazla haksızlık ettiğimi düşünüyorum. Ya şöyle aslında, kendini bulmak benim için aslında hani tam anlamıyla şu. Artık bir şeyleri yaparken acaba bundan zevk alıyor muyum yoksa yapmak için mi yapıyorum düşüncesine kapılmadan bir şeyler yapmak, kendini bulmak. Ve ben bunu yapmayı çok istiyorum. Çünkü bir şeyler yaparken beynimde şu cümlenin dolanmasından nefret ediyorum. Şu an bundan zevk alıyor muyum? Evet alıyorum ama sonrasında o anı yaparken bunu yapmak için yaptın diyor bana beynim ve zihnim. Bundan rahatsız oluyorum. Bu yüzden aslında kendimi bulma sürecimi biraz hızlandırmak istiyorum. Nelerden hoşlanıyorum? Senaryo yazmaktan, film, yani elime kamera alıp film çekmek, video çekmek veya ne bileyim elime mikrofon alıp konuşmak, kendi kendime de konuşmak. Konuşmayı seviyorum. Yazmayı seviyorum. Şimdi dürüst olacağım. Okuma alışkanlığım bitti, öldü. Okuma alışkanlığımı geri kazanmak istiyorum. Yani burada dürüst olacağım. Gerçekten dürüst olacağım. En son ne zaman kitap okuduğumu hatırlamıyorum. Ve bu büyük bir eksiklik. Kendimdeki o eksikliği görebiliyorum. Bence bu büyük bir şey. Kitap okumak istiyorum. Fakat zihnimde oluşan cümleler benim kendi kitabımı okuyormuşum gibi hissettiriyor. Yani zihnimde o kadar cümle, o kadar kelime, o kadar harf dolaşıyor ki aslında bir kitap okuyormuş gibi. Yani kendime odaklanıyorum, beynime odaklanıyorum. Bu yüzden okuduğum kitaba asla odaklanamıyorum.
Bu bir tamamen bahane. Yani bahane olarak görüyorum. Söylüyor, zihnimde bunu bahane olarak evet kabul ediyorum bahane olduğunu. Çünkü bir şeyi gerçekten yapmak istersen bir bahane üretmezsin. Ama aslında bunun bahane olduğunu kabul ediyorum. Çünkü ne bileyim bir şarkı dinlerken, bir video izlerken ve bir film, dizi izlerken bu düşünce pek olmuyor. Arada geliyor ama geçiyor. Yani kendimi kaptırıyorum. Fakat benim film, dizi, şarkı dinleme, izleme alışkanlığım olduğu için bunların hiçbiri olmuyor bence. Çünkü kitap okuma alışkanlığımı ben küçükken kaybettim. Şöyle kaybettim. Ya aslında küçüklüğümde çok fazla, ne bileyim, boş gezmeyi, boş şey yapmayı çok fazla moda olarak benimsedim. Ve bu çocukluk aklı tamamen, ne bileyim. Hani bazı insanlar çocukken çok fazla kitap okur, çok fazla resim çizer, çok fazla ne bileyim böyle hani, ne bileyim bir şey yapar çocukken. Örnek veriyorum dediğim gibi resim çizmek. Fakat bu resim çizmek, kitap okumak, hayal gücünü görselleştirmek benim için imkansız bir şeydi. Çünkü bir şeyleri yapamayınca yapamadığımı düşünüp bırakırdım onu ben. Ama senaryoda hiç öyle olmadı. Çünkü ben kendime çok yalan söyleyen bir insanım. İnsanlara da bazen, bazen değil, insanlara çoğunlukla yalan söyleyen bir insanım. Bu yalan söyleme alışkanlığı bana senaryo yazdırdı. Ve bu senaryo alışkanlığı bana küçüklükten beri var. Ya amatör veya profesyonel fark etmiyor. Bana tamamen küçükten gelme bir şey bu senaryo yazmak, bir şeyler yazmak. Bu yazma alışkanlığımı da kaybetmekten korkuyorum bu arada. Evet, bir şeyler yazıyorum fakat pratiğe geçmeyince yazmanın ne anlamı var olarak görüyorum ve bu yüzden aslında tamamen eksiklik olarak görüyorum bunu da. Ya aslında tamamen kendimi bulurken, yani kendimi bulmak isterken bu süreçte kitap okuma alışkanlığımı tekrardan edinmek istiyorum. İstediğim şeylerden bir tanesi bu. Başka ne istiyorum? Ya burada ilk defa söyleyeceğim. Kendime de ilk defa söyleyeceğim. Şarkı söylemek istiyorum. Şarkı yapmak istiyorum. Onun dışında daha iyi bir insan olmak istiyorum. Daha iyi bir konuşmacı olmak istiyorum. Daha iyi bir dinleyici olmak istiyorum. Daha iyi bir insan olmak istiyorum. Bu daha iyi olmak bence bambaşka bir bölüm olmalı bu arada. Çünkü çok fazla olmak istediğim şey var. Kendimi bulmak benim için önemli bir şey. Yani bunu izleyen insanlar eğer kendinizi bulduysanız lütfen bana <laughs> şey verin, taktik verin bence.
Öyle. Yani tamamen kendini bulma konusunda eksik hissediyorum. Belki de beni ben yapacak şeyler şu an uzağımdadır. Belki de beni ben yapan şey aslında bu süreçtir. Bilmiyorum. Olabilir. Çok felsefi konuşuyorum. Aslında benim çok fazla kişiliğim var. Çok fazla, gerçekten inanılmaz fazla fazla kişiliğim var. Bir kişiliğim çok eğlenceli, böyle hani her şeye şakaya vuran. Bir tarafım her şeyi sorgulayan, her şeyi böyle "Aa, acaba mı" diye düşünen ya da ne bileyim şu neden böyle diye düşünen. Bir tarafım asla düşünmeyen ve sadece anı geldiğinde yapan. Bir tarafım ise bunların hepsinin saçmalık olduğunu, doğruyu bulmam gerektiğini söyleyen taraf. 4, 5, 6 çok fazla sayamadığım çok fazla daha kişilik türüm var benim. Ve bunların ortasını bulmaya çalışırken zorlanıyorum. Çünkü çok uçuk insanlar. Hani kendime arkadaşmış gibi yaklaşmak istiyorum. Bulunduğum ortam da çok önemli. Bunu da biliyorum. Ama yani kendimi bulmak istiyorum artık. Kendimi kaybettiğimi düşünüyorum. Yani zevk aldığım şeyler çok fazla var ama birbiriyle uyuşmuyor. Ya ne bileyim, çok saçma bir şekilde dolaşmak, çok saçma bir şey de bana zevk verebiliyor ama çok yararlı bir şey yapmak da bana zevk verebiliyor. Ya hangisini yapacağımı şaşırıyorum. Yatmak, oturmak bana zevk veriyor ama kalkıp yürümek, şarkı dinlemek zaten bana çok iyi geliyor. Ama karar veremiyorum ne yapacağımı. O yüzden de aslında bu çabamı bazen çok kullanıyorum. O yüzden belki de bu süreçte birazcık durmak gerekiyordur. Öyle. Kendini bulmak konusu da benim için böyle. Hoşlandığım, nefret ettiğim veya hoşlanmadığım şeyleri bulmak istiyorum. Bu uç şeyleri en azından bilmek istiyorum. Yani insan kendini bulabilir mi yaşadığı sürece? O da <chuckles> yani bu kadar felsefi konuşmaya gerek var mı? Öyle konuşmak istedim. İçimden geldiği gibi değil, dışından geldiği gibi. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize cici bakın. Diğer bölümlerde bakalım ne konuşacağız. İçimizden değil, dışımızdan neler gelecek. <chuckles>